Herkese merhabalar sevgili seyirciler. Yakup Çinar YouTube kanalında yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Galatasaray'da çok sıcak gelişmeler var. Seçim heyecanı devam ediyor. Sarı kırmızı takımda neler yaşanıyor? Çok kısa bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Biliyorsunuz Torrent konusu gündemde. Torrent'le devam edilecek mi edilmeyecek mi? Bu konu tartışılıyor. Torrent'in sözleşme detayları zaten ortaya çıktı. Bazı YouTube kanallarında paylaşıldı. Bazı isimler paylaştı. Galatasaray'ın iç işleri şu anda çarşaf çarşaf sosyal medyada ve bu sözleşmeleri, bu detayları paylaşanların yine Galatasaray'ın yönetiminde yer alan ve istifa eden isimler tarafından bazı yerlere servis edildiği konuşuluyor. Onu söyleyelim. Yönetim tarafı tabii ki oldukça rahatsız ama bunları bekliyorlardı zaten. Torrent'le devam edilecek mi? Tabii ki önümüzdeki sezon Torrent Galatasaray'ın başında olmayacak. Ama en azından Başakşehir maçının sonucuna göre Galatasaray yönetiminin de bir karar vermesini bekliyoruz açıkçası. İlk kez biliyorsunuz ben sözleşmesindeki hak edişin 1,5 milyon euronun taksitler halinde ödenebileceğini söylemiştim. Torrent Başakşehir maçını kazanırsa ondan sonraki iki maçta da Antalyaspor ve Adana Demirspor maçlarında da takımın başında olur, onu söyleyeyim. Ama Başakşehir maçında kötü bir sonuç alınırsa muhtemelen karşılaşma sonrasında kendisiyle yollar ayrılabilir. Galatasaray'ın Başakşehir'i de yenebileceğini açıkçası çok düşünmüyorum. En son Hatayspor maçını yerinde takip etmiştim ve Başakşehir oldukça formda. Yedek kulübesinde çok önemli oyuncular var. 11 dışında iyi bir kadroları var. Emre Belözoğlu da başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor. Dediğim gibi Başakşehir maçında Torrent kaybederse yolların ayrılacağını düşünüyorum. Bu arada Başkan Burak Elmas Torrent'in tazminat konusunu kendisi halledecek. Yeni seçilecek yönetime bırakmayacak. O bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Şimdi bir taraftan da seçim heyecanı devam ediyor. Burak Elmas aday olacak mı olmayacak mı? Aday olacağını söyleyenler var ama benim aldığım istihbarat Burak Elmas önümüzdeki seçimde, bu ertelenen seçimlerde kesinlikle aday olmayacak. Metin Öztürk'ün adaylık süreci devam edecek. Eşref Hamamcıoğlu yine aday olacak ama güçlü bir isim gelirse, atıyorum Dursun Özbek, Ünal Aysal gibi isimler gelirse bu isimler onların lehine çekilebilir ama mevcut adayların yönetimlerini daha güçlü bir şekilde koruyacağını düşünüyorum. En azından takviye yapacağını ve daha güçlü isimleri listelerine almalarını bekliyorum. Onu söyleyeyim. Burak Elmas'ın bir kez daha seçimlerde aday olmayacağını söyleyelim. Ali Dürüst'le işte daha deneyimli isimlerle daha güçlü bir yönetimle seçime girebileceği konuşuluyor ama Ben açıkçası bu ihtimali düşünmüyorum. Ama şunu söyleyeyim. Bu seçim süreci gibi sıkıntılar yaşanabilir. Önümüzde Haziran'ın 11'inde yapılacak seçimler öncesinde de böyle enteresan şeyler yaşanabilir. Seçim bir kez daha ertelenirse Galatasaray'daki kaos süreci devam edebilir. Böyle bir ihtimalin de söz konusu olduğunu söyleyelim. Fırat Develioğlu aday olabileceğini söyledi. Pek mümkün gözükmüyor ama ilerleyen günlerde daha net bir şekilde görürüz. Galatasaray'da önümüzdeki sezon yeni teknik direktör kim olacak? Metin Öztürk gelirse biliyorsunuz Okan Buruk'la çalışmayı düşünüyor. Ki ekibinin yakın zamanda görüştüğüne dair görüntüler de ortaya çıkmıştı. Eşref Hamamcıoğlu gelirse mutlaka yabancı bir teknik direktörle çalışacak. Fransa'dan, Almanya'dan bazı isimlerle görüşüldüğü haberleri geliyor. Yerli teknik direktör olmayacak. Okan Buruk'la çalışacaklarını ben düşünmüyorum açıkçası. Cenk Ergün'ün yabancı bir teknik direktör getirmesi bekleniyor. Eşref Hamamcıoğlu seçilirse sportif direktör olacak. Onun dışında Galatasaray'ın mevcut kadrosundaki isimlerle alakalı neler yaşanacak? Kerem Aktürkoğlu'nun İngiltere'den aldığım istihbaratlar doğrultusunda sezon sonunda büyük ihtimalle iyi bir bonservis bedeli karşılığında satılacağı yönünde. Kendisini yakından takip eden takımlar var. Sezonun bitmesini bekliyorlar. Daha önce bir haber yapmıştım zaten. Manchester City kendisiyle ilgileniyor. Direkt Manchester City'ye değil ama transfer edip başka bir takıma kiralayıp daha sonra performansına göre takıma kazandırma ihtimalleri var, onu söyleyeyim. Onun dışında Mustafa Muhammed'e uzun süredir Fransız kulüplerinin ilgisi var. Galatasaray 10 milyon eurodan aşağı bu oyuncuyu bırakmayı düşünmüyor. Ki çok ciddi teklif gelmezse zaten Galatasaray Mustafa Muhammed'i bırakmayacak. Marcao ile İtalyan kulüpleri çok yakından ilgileniyor. Özellikle Atalanta'nın bir ilgisi var bu oyuncuya karşı. Merih Demiral'ı Juventus'tan 28 milyon euro karşılığında bonservisini alır, yüklü bir rakama satarsa Marcao'yu transfer edebilirler. Yine Milan ve Inter'in de Marcao ile ilgilendiğini söyleyelim. Nelsson'la İspanya'dan bazı kulüpler ilgileniyor ama şu anda ciddi bir teklif olmadığını söyleyelim. Berkan Kutlu'yu yakından takip eden bazı Avrupa kulüpleri var. Özellikle bu oyuncunun gerçek bir sistem oyuncusu olduğuna inanan scoutlar var. Gelip takip eden isimler var. Hatta son Sivasspor maçında da ben futbolcuların arkasındaki bölümde izlemiştim maçı. En az 3-4 ülkeden değişik scoutlar Galatasaraylı oyuncuları izlemeye gelmişlerdi. En az 2 oyuncuyu Galatasaray'ın sezon sonunda iyi rakama satmasını bekliyorum.
Halil Dervişoğlu konusu merak ediliyor. Son dönemde inanılmaz formda ama Domenec Torrent neden oynatmıyor? Çok enteresan gerçekten. Yeni Malatyaspor maçında da harika bir kafa golü atmıştı. Braga'nın kendisiyle ilgilendiğini söylemiştik. Yine İtalya'dan Atalanta ve İspanya'dan Valencia gibi, Sevilla gibi, Villarreal gibi kulüpler Halil Dervişoğlu'nu çok yakından takip ediyorlar. Brentford'a muhtemelen önümüzdeki sezon dönmeyecek. O da artık bonservisiyle güçlü bir şekilde bir takıma gitmek istiyor. Yine Türkiye'den Beşiktaş ve Trabzonspor'un da kendisiyle çok yakından ilgilendiğini söyleyelim. Sezon başında da biliyorsunuz Fenerbahçe oyuncuyu transfer etmiş ama Halil Dervişoğlu Galatasaray'ı tercih etmişti. Galatasaray da aslında çok mutlu. Bonservisini Galatasaray'ın almasını ister ama gelecek yönetimlerin nasıl bir yol haritası çizeceğini Halil Dervişoğlu konusunda merak ediyorum. Bu arada Metin Öztürk'le Levent Nazifoğlu ayrılık kararı aldılar biliyorsunuz. Dün sosyal medyada Metin Bey'in de paylaşımları vardı. Metin Öztürk'ün en çok eleştirildiği noktalardan bir tanesiydi. Özellikle işte Eren Derdiyok, Josue gibi transferleri yapan isimdi. Levent Nazifoğlu son Galatasaray'da çalıştığı dönemde eleştirilerin odağındaki bir isimdi. Metin Öztürk bu yüzden eleştiriliyordu. Bakalım onun yerine futbol şubede nasıl biri olacak? Daha güçlü bir isim gelecek mi? İlerleyen günlerde göreceğiz. Galatasaray'da dediğim gibi gelişmeler bu şekilde. Özetle Burak Elmas aday olmayı düşünmüyor. Domenec Torrent önümüzdeki sezon Galatasaray'da kalmayacak. Galatasaray'da ciddi anlamda Kerem, Mustafa, Marcao, Berkan, Nelsson gibi isimlere büyük ilgi var. Nasıl gelişmeler yaşanacak ilerleyen günlerde biz de göreceğiz. Zaman zaman yine ben kanalımdan videolar çekip sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, aynı zamanda olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi belirtirseniz mutlu olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.